Diğer sorumuz şu şekilde. Adana'dan bir izleyicimiz soruyor.
Hı hı.
Kızım üst katta oturuyor. Kayınvalidesi de onun alt katına taşınacak. Damadım kızıma annem istediği zaman bize gelir gider diye söylemiş. Kızım bu durumdan yaşadığı rahatsızlığı benimle paylaştı. Ben de sağlıklı olarak kızıma ne önermeliyim?
Şimdi burada sağlıklı olarak kızınıza şunu önermelisiniz. Eşin bunu söylüyor, eşinin tartışma dememeniz gerekiyor. Tartışma eşinle, tamam de, alt katına otursun, tamam de. Zaten süreci şöyle bir şey var. Bu neden birincisi neden kızınızı rahatsız etti? Yani şunu demeye çalışıyorum. Yani 7/24 kayınvalide evinde mi olacak? 7/24 kayınvalide evinde olacaksa kızınızın öğrenmesi gereken şeylerden bir tanesi sınır koymaktır. Anne bugün benim bir programım var, ben bugün dışarıda olacağım ya da ben bugün yani gelmek istediği zaman ben bugün evde değilim. Siz sınır koymazsınız zaten 7/24 o zaman evinizde olur. Yani burada tabii ki de yani erkekler, yani bizim toplumumuz için söylüyorum. Yani anne çok kıymetlidir, anne çok önemlidir. Peki her kayınvalide 24/24 gelinin evine gider mi? Gitmez. Hani gidenler varsa zaten başka bir sıkıntısı vardır diye düşünüyorum ama gitmez.
Çok sık gidenler olabilir. Belki o yüzden de bir endişesi olabilir.
Hı hı.
Çünkü demiş ya annem istediği zaman bize gelir gider diye. Bu onu endişelendirmiş olabilir.
Evet.
Yani bazen saatten, vakitten bir haber şekilde çat kapı gelmek isteyenler oluyor.
Gelip çat kapı gel. Burada şöyle bir şey var Nihan Hanım. Yani bizim ilişkilerde, yani eşimizle olan ilişkilerde biz üçüncü kişiye attığımız zaman, kayınvalide, annemiz, babamız, işte kuzenimiz, kardeşimiz attığımız zaman o ilişkiler yıpranmaya ve bozulmaya çok müsait. Ben burada hanımefendiye şunu söylüyorum. Siz burada sakın ve sakın eşinize papaz olmayın. Eşinizle aranız açılmasın. Anne olarak da şöyle söyleyin. Kızım, eşiniz tabii ki onun da evi gelebilir şeklinde cevap verebilir. Bu konuda hiç sakın tartışmaya girme. Ama kayınvaliden sürekli geldiği zaman sen sınırı sen çiz.
Hı hı.
Sınırı sen çiz. Çünkü biz şöyle bir yapıdayız Nihan Hanım. Ya eşimize şunu söylediğimiz zaman hayır olmaz, burası benim evim dediğiniz zaman bir noktadan sonra maalesef toplum şu hale geliyor. Benim hanım ne diyor? Annemi istemiyor. Annemi sevmiyor. Yani olayı şu cihetle bakmıyor. Benim eşimin alana ihtiyacı var.
Hı hı.
Benim eşimin dinlenmeye ihtiyacı var. Benim eşimin bu kadar baskı altında olmamaya ihtiyacı var diye düşünmüyor.
Evet.
Ama şöyle düşünüyor. Benim karım annemi istemiyor.
Evet.
Sen zaten annemi sevmezsin. Sen zaten şöyle yaparsın diyerek, halbuki karı koca evliliği bir bakıyorsunuz akraba evliliğine dönmüş durumuna geliyor. O yüzden tabii ki gelebilir dedikten sonra lütfen sınırı siz çizin.
Evde çocuk varsa ya da bir misafir varsa anne yalnız kal, anne gelmeden önce beni bir arar mısın? Bir haber verir misin? Bazen müsait olmuyorum. Yani siz sınırı yavaş yavaş çizin. Bu bir anda olacak diye bir şey değil. Ama siz burada eğer ki iyi bir yönetici olursanız kayınvalideniz bile sizin ağzınızın içine bakar. İnsanlarla iletişimini bozmak için kurmamaya çalışalım. Yani evliliği de bozmak için kurmamaya çalışalım. Burada en iyi ne yapabiliriz? Yönetmeye çalışalım evliliğimizi. Hayır annen gelemez dese, hadi diyelim öyle bir tiyatro olsun. Hayır annen gelemez, anneni istemiyorum, annem bana karışamaz dese adam o kadar farklı anlayacak ki bu durumu. Yani sizin söylediğiniz şekilde anlamayacak. Toplum böyle çünkü. Gene sen işte dediğim gibi annemi istemiyorsun, sen şimdiden gelinlik yapmaya başladın, sen zaten şöylesin. Ta nişanlık sözlük zamandaki olaylar çıkart. Ona gerek var mı? Yok. O yüzden siz anne olarak kızınıza en sağlıklı şeyi vermeniz lazım. Kızım, evlilik bir şirketi yönetmek gibidir. Bazen iyi insanlar gelir, bazen çok problemli akrabalar gelir. Ama yönetebilirsin. Yönetmeyi öğren. Eşine tabii ki annen de gelebilir. Tabii ki olabilir. Çünkü bu onu söylemek zorunda. Bir erkek olarak bunu söylediği zaman o annenin evladı olduğunu zannedecek. Ama anne geldiği zaman, sizi rahatsız etmeye başladığı zaman sınırı siz koymanız gerekiyor. Kayınvalidenize o sınırı sizin çizmeniz gerekiyor. Çünkü anladığım kadarıyla eşiniz bunu yapabilecek pozisyona değil. Ya da o pozisyona şu an gelemiyor. Neden gelemiyor? Çünkü annesi annesini kırmak istemiyor belki de. Ama dediğim gibi ikili ilişkilerde kayınvalidenize gittiğiniz zaman, bir olay yaşadığı zaman onu bir problem olarak yemek gibi evinize götürmeyin. Olabilir, sıkıntı yaşayabilirsiniz ama anne ben bundan hoşlanmadım ya da anne ben hani bugün müsait değilim. Siz söyleyin müsait olmadığınızı. Hani ben seni eşim, oğlun geldiği zaman da ararım, hem de çok daha iyi otururuz. Yani siz bir şekilde yönetmeye çalışın burayı. Süreç hiç yönetilemeyecek gibiyse, anne patolojik bir vakadaysa, anne sıkıntılı bir sıkıntıdaysa ve oğlu da gerçekten size bununla alakalı baskı, şiddet varsa işte o zaman olay çok daha başka hale gelir. Anne için söylüyorum, bu soruyu soran anne için söylüyorum. Olayı o zaman çok daha farklı bir şekilde ele almamız gerekiyor. Ama şu anki süreç hakkında hiçbir şey bilmiyoruz ve kızınız gerçekten kaygılı. İlk önce kaygısını yatıştıracak şekilde konuşun. Yani olayları alevlendirecek, harlayacak şekilde değil. Kızım sen bu süreci yönetebilirsin. Şu an gelmesi demek 7/24 senin evinde olması demek değil. Onda bir hayat olacak ama bu oturması için birkaç ay, bazen bir yıl vermek gerekiyor. Belki de birkaç yıl oturabilmesi için. Ama burada birazcık daha sabırlı olmak gerekiyor. Sabırdan kastım öyle beklemek değil. Hayır, bir şey olmadan, eğer ki biz hiçbir şey olmadan bu kadar kaygılanıyorsak bu bizimle ilgili ne söylüyor ona bakmamız gerekiyor Nihan Hanım. Biz niye bu kadar çok kaygılanıyoruz? Bizim niye bu kadar çok gelecek kaygımız var? Ama siz sınır koyduktan sonra sınırla beraber ilişkiler çok daha sağlıklı hale gelecektir.
Kolaylıklar dileyelim. İnşallah beklediklerinden çok daha güzel olur önlerindeki süreç. Belki de hiç korktukları gibi olmayacak ve iyi ki bir arada oturuyoruz diyecekler. Neyle karşılaşacakları henüz belli değil.
Nihal Hanım, burada şöyle de bir şey var. Onu da söylemek lazım. Belki burada bence Akt'ın da belki de hani Kabul ve Karar'ın da söylediği bir şey var. O da çok önemli. Bir şey olduğu zaman, bir kelime duyduğumuz zaman neden bu kadar çok kafamızda bir şeyleri kurcalamaya başlıyoruz?
Hı hı.
Neden bu kadar çok kendimizi aşağı doğru çekmeye çalışıyoruz? Hani eğer ki burada net bir şekilde durursak biz daha sağlıklı olacağız. Yani buradaki eğer ki kaygılarımızın, korkularımızın sebebini eğer ki bilebilirsek bu bizi daha iyi hale getirecek.
Evet, evet. Bunun kaynağını bilmediğimiz zaman zaten zihin kendine başka meşgaleler, başka kaynaklar bulacak. Ve ondan sonra artık kayınvalidenin üst kata, alt kata taşınması değil, bu sefer yeni gündem, yeni başlık üzerinden yeni kaygılar meydana gelmiş olacak. O yüzden temelde yatan kısımlara da bakmak kıymetli dediğiniz gibi.